Size iyi geceler. Şimdiden hayırlı sahurlar dilerim. Bugün iftar öncesinde kısa bir analiz paylaştım. Bunu devamını getirmek istiyorum. Bu analize şat analiz diyorum. Şat analizler bilin ki çok kısa ve fazla açıklama yapmadan 5 dakikaya sığdırılmış olan bir piyasa analizidir. Sadece Mikabot'u kullanıyoruz. Evet, Mikabot'umuza gelelim. Mikabot'umuza geldikten sonrasında Orca'nın yaklaşık 3.20-3.30 bandındayken şöyle bir görüntüye sahip olduğunu söylemiştim. Bunlar kalmış ve bu halindeyken short açılmaz. Yani bir kaldıraç, iki kaldıraç, böyle düşük kaldıraçlarla küçük sermaye ile şu alarmları kurduktan sonrasında bunlar çaldıkça bakiyenizin %3.3'ünü riske edecek şekilde, ekleyecek şekilde her bir alarmda bunları pozisyonlar açabilirsiniz demiştik. 3.22 ve 3.24'te 15 dakikalık ve 1 saatlik zaman diliminde piyasa satışa başlamış anlamına gelen bir alarm geldi. Ama ilginçtir, 4 saatlik alarm henüz çalışmamış. Dolayısıyla bakiyemizin yaklaşık %6.6'sıyla bir short işlem açmış olurduk ve gördüğüm kadarıyla %10 civarında Orca'nın düştüğünü gördüm biraz öncesinde. Dolayısıyla %10 civarında bir karımız söz konusu olurdu. Yani böyle gün içerisindeki videonun devam niteliğinde olunca Mikabot'u biraz daha kullanma konusunda kafanız biraz daha netleşir diye düşünüyorum. AP komutunu yazdık. Bakın, AP komutunu yazdıktan sonrasında bugünkü analizimden sonra aslında piyasa hafif bir rahatlama meydana gelmişti. Yani 80'lere 90'lara doğru kısa vadeli olarak AP'nin yükseldiğini gördük. Hatta SSR'de illaki coin alacaksanız CRV'den falan bahsetmiştim. Onlar da güzel yükseldi. Ama dikkat ederseniz hep böyle 50'lerde geziyor. İlginç olan data burada bu rakam, yani uzun vadeli altcoin skorunun 20'lere yaklaştığını görüyoruz. Bir tüyo vereyim size. Bu rakam 20'nin üzerinde bir günlük kapanış yapar ise o zaman piyasa tadından yenmez, çok rahat kazandığınız bir rahatlama piyasasına gireriz. Fakat 5 ile 20 arasında olduğumuz piyasa tamamen ayı piyasası koşullarındaki bir piyasadır ve 5'in epey altında olan piyasa ise kardeşim şu an çok piyasa çok ucuz. Nereden alırsan al muhtemelen birkaç ay içerisinde %50 %100 kar edersin. Yani çok ucuz olan bir piyasadır. Ama 5 ile 20 arasındaki olan piyasa biraz daha kararsız, biraz daha can acıtan bir piyasa olduğunu söyleyeyim. İnat raporuna gelelim. İnat raporunda bugün böyle bir nasıl desem iştahsızlık vardı ve gerçekten de aslında şu an piyasa böyle çok kötü bir halde olmamasına rağmen bu iki data da artık 49'un altında. Bu dataya baktığımızda mesela günlük data 49'un üzerindeydi. Hatırlarsınız burada, ama 12 saatlik data 49'un epey altında olduğundan dolayı bu data eninde sonunda bozulur demiştim.
Piyasa böyle 1-2 saatlik belki 2-3 saatlik bir yükselme yaptı ve ardından tekrar geri çekilme yaptı. Dolayısıyla artık riskli piyasadayız ve hiçbir coin'e bulaşmamamız gereken piyasadayız. Nasıl anlıyoruz? 12 saatlik ve günlükte tüm coin'lerden çıkan nakit dengesi epey fazlalaşmış ve alış baskısı %49'un altına düşmüş. Bunu da ispatlayacak olan diğer veriler ise coin'ler özelindeki satış ve alış dengesi. XRP üzerinde desen, Bitcoin tarafında desen, Ethereum tarafında desen gerçekten kötü bir satış baskısı olduğunu söyleyebilirim. Sadece bir Tron, BNB, Sui, Orca gibi coinlerde bir alış baskısı var ve bazı böyle çok bilinmeyen ya da hacmi düşük olan coinler de var. Ama şu coinler ve özellikle büyük major coinlerde çıkış olduklarını gözlemliyoruz. Dolayısıyla market şu halindeyken yok hocam şu coin alınabilir mi, bu coin alınabilir mi? Asla coinlere bulaşmıyoruz. Ama illaki yani böyle ben paramı kaybetsem de olur diyecek hani öyle bir kafa yapınız varsa bugün AC coin'i aslında SS raporunda öne çıkmıştı. Bir yıldızlamayı unutmuştum orada. AC coin gerçekten şu an en iyi durumda olan coin olduğunu söylüyor. Pahalılık skorun 1.4 olmasıyla birlikte aslında şu anki durum itibariyle çok pahalı bir coin olmadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Genelde pahalılık 1.6 ve 1.7 civarının üzerindeki şeylere, coinlere kısa vadede pahalı coinler diyebiliriz. Genel itibariyle baktığımda Toncoin tekrar böyle bir şey olmuş, böyle canlanmaya başlamış ve 1.1 MTS yani pahalılık skoruna sahip. Ama ben burada hangi mesela illaki bir coin alacak olsam niye burada bakardım? Ucuz olmasına bakardım. Mesela Toncoin burada dikkatimi çekiyor. ACH'ı ben geri çekilmelerde alırdım. Dolayısıyla böyle bir desteklerde almamız daha iyi olurdu. Dolayısıyla TACH komutunu yazdığımızda bakın şu an ACH'ın fiyatı 278'lerde ama en yakın destek alanının kısa vadeli olarak şöyle aşağı indik yanlışlıkla. Evet. 245 yani 240'lı rakamlar olduğunu söylüyor. Yani 250 rakamlar altında olduğunu söylüyor. Bu biraz bana uzak geldi. Ama yine de hani burası kripto para piyasası, bir şey olur, böyle bir geri çekilme olur. Bu alan arasına bir limit emirler koyabilirsiniz. Yani ben hatırlıyorsunuz dün Ray Coin'den bahsetmiştim ve o zaman 1.81 civarındaydı. Arkadaşlar 1.80 ile 1.82 civarı bir direnç alanı, 1.75 ile 1.78 arası destek alanı. Ben gittim 1.75-22 limit emir koydum ve sonrasında oradan geldi, düştü oraya, oradan tekrar 1.81'e çıktı. Güzel kar, %3, %4 civarında bir kar vermiş oldu. Tatlı bir kardır. Ha bu gerçekten destek direnç modülü bana göre gerçekten iyi çalışıyor. İlginçtir ki direnç kalmamış. Sadece direnç orta vadede kalmış. Bu ilginç bir veri ve direncin epey yukarıda olduğunu söyleyebilirim.
Diğer tarafta ise marketteki order book komutuna şöyle bir bakalım. Hemen piyasada risk var mı yok mu? Yani market çok kırılgan durumda değilmiş. Bu bence şu anlık iyi bir durumda ve aynı zamanda market derinliği en iyi olan coinlere baktığımız zaman hani burada hangi coin dikkatimi çekiyor? Yani bu liste içerisinde önceden var olmayan coinler hangileri diye soracak olursak mesela ben burada Zero'nun olmasına dikkatimi çekiyor. Yani Zero'da bir market maker'ın aktif olarak fiyatın gerisine önüne doğru sık emirler koyduğunu, dolayısıyla özellikle vadeli işlem yapmak için biraz daha güvenilir olduğunu söyleyebilirim. Neden? Çünkü limit emirlerle dolu olan bir coin aniden çok büyük sapma yapmaz. Çok büyük volatilite yapmaz. Bu yüzden vadeli işlem yapanlar için bu coinler biraz daha öne çıktığını söyleyebilirim. Diğer bakabileceğimiz olan bir veride hangi gruplarda bir trend var onu da bakalım, ardından videoyu kapatalım dostlar. Şu anki itibariyle baktığımızda yani biz Solana ekosisteminde hem 12 saatlik hem de günlük datada bir iyileşme olduğunu görüyorum. Çin coinlerinde bu günlük data bozulmuş. Onun harici Tron ekosisteminde olduğunu görmekteyim. O yüzden ben hem Solana ekosisteminde hem de Tron ekosisteminin içini şöyle bir in-out raporuna iki nokta üstü koyarak bir gözlemleyebilirim. Orca'da halen bir satış ve alış baskısı var. Yani ben illaki short pozisyonunuz varsa, gerçekten iyi bir alış baskısı varsa benim Orca short pozisyonumu kapat anlamına gelen Mikabot'a şöyle bir emir verebilirim. Mikabot'un da gerçekten ilginç bir özelliğini size söylemiş oluyorum. Bakın bu şu demek. Orca tüm periyotlarda alan daha fazla olduğunda kardeşim bakın iki nokta üst üste koydum. Bu ileri seviye bir Mikabot konusudur ama kafanızda bulunsun. Futures'ta şu emir tetikte anlamına geliyor. İki nokta üst üste koyduktan sonra order futures dedikten sonrasında benim Orca pozisyonumun tamamını %100'ünü yani kapat anlamına geliyor. Ben bunu gönderdiğimde bakın ne diyecek. Evet, ne diyor burada? Bakın. Orca tarafında tüm periyotlarda alan daha fazla ise, alışlar iyi durumda ise benim Orca pozisyonumun yani vadeli işlem pozisyonumun %100'ünü kapat kardeşim. Mikabot'a bu emri vermiş oldum. Dolayısıyla anlık böyle belki %20 yukarı doğru pump yapacaktır, %10 bilemiyorum yani. Öyle bir durumda olayın başındayken balinalar almaya başlamışken o short işlemin ciddi bir zarar etmesini durumuna gelmeden bu işlemi kapatacaktır. Hatta şu an kar işlemiyle kapatacaktır. Bu da bir bonus bilgi olsun. Özetlemek gerekirse in-out raporu kötü olduğundan dolayı şu an hiçbir coin'e bulaşmamak gerekir. Dostlar emin olun ben aralığın ilk haftasına itibaren o muhteşem yükselmiş altcoin sezonu vardı ya hani 2 ay öncesinde. Ben o zamanki bakiyemin üzerine koyabildim. Short açan birisi değilim. Bakın yanlış anlaşılmasın. Hani short'tan para kazandım söylesem söylerim. Fakat ben gıdım gıdım Mikabot'ta in-out raporuna baka baka kötü zamanlarda nakitte bekleyerek iyi zamanlarda da alım satım yaparak çok aniden bir bakiye arttırdığımı söyleyemem. Ama İstikrarlı şekilde bakiye arttırabildim. O anki döneme bile rağmen muhtemelen aranızda vadeli işlem yapanlar zaten parayı sıfırlamıştır. Spot işlem yapanlar ise bakiyeyi ya 2'de 1 ya da 3'te 1 civarında bakiye düşürmüşlerdir dostlar. Bunları size söylüyorum ki bu piyasada böyle bir sistemle hani bu verilere bakarak gerçekten risk stratejisi yapabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Eğer yararlı bir video olduğunu düşünüyorsanız teşekkür etmek adına beğeniye basabilirsiniz. Dostlar, bizi takip edin. Bizi takip ettikten sonra bildirim çubuğuna, bildirim ikonuna tıklayın ki böyle bir paylaşım yaptığınızda piyasada o size böyle garip garip grafikler çizip her gün işte pump gelecek, zengin olacağız diyen fenomenlerden ziyade biz verilerle konuşuyoruz. Dolayısıyla bu verilerle piyasada gerçekten var olabiliyoruz ve paramızı koruyabiliyoruz. Hepinize iyi sahurlar dilerim, iyi geceler dilerim.